Gaziosmanpaşa esmeye hazır mısın? Eller, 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 eller. Yaralandığımı görmüyor musun? Düşmanız gibi davranıyorsun. Bir yanlışın kaç doğru mu götürüyor? Gururun arkasına saklanıyorsun. Ardına kadar açık gönülden sevene bu gönül. Bize bir adım gelene biz koşarız bir ömür. Oyna! Oo, ön taraf kopmuş gidiyor vallahi.
Belediye Başkanımız Sayın Hasan Tahsin Usta Bey'i davet ediyorum.
Bugünden tam doksan bir yıl önce İstiklal mücadelesi vererek Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Gazi Mustafa Kemal Paşa ve onun silah arkadaşları bugünkü Cumhuriyeti bize emanet ettiler ve bizler de bunun en güzel bekçileri, en güzel savunucuları olarak onlara buradan diyoruz ki, buradan onlara diyoruz ki bizlere bu ülkeyi emanet ettiniz. Gözünüz arkada kalmasın. Bugün Türkiye demokrasisiyle, cumhuriyetiyle dünkünden daha iyi, dünkünden daha güçlü ve dünkünden daha genç bir yapıya sahip. Ve yarın bugün, bugünkünden daha dinamik, daha büyük bir Türkiye olacak ve bugünkü gençlik, bugünkü Türkiye sevdalıları, bugünkü Cumhuriyet sevdalıları Türkiye'yi iki bin yirmi üç, bundan doksan bir yıl önce İstiklal Mücadelesini kazanıp bize Türkiye Cumhuriyeti'ni emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yüzüncü yıl dönümü olan iki bin yirmi üçte ve ondan sonra iki bin elli üçte ve iki bin yetmiş bir yılında yeni Türkiye kodlarıyla birlikte daha güçlü bir demokrasiye sahip, daha büyük bir cumhuriyet aşkıyla yeni Türkiye'de buluşmak umuduyla hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun diyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sana bir şey olsa ölürüm ben acılardan. Ne olur anla, ne olursun, ne olursun. Gazi Osman Paşa eller. Ölüm bile ayıramaz bizi. Ölüm bile, ölüm bile ayıramaz bizi. Ölüm bile, ölüm bile ayıramaz bizi. Ölüm bile ayıramaz bizi. Bizi. Teşekkürler. Sağ olun, var olun.